Ve şimdi huzurlarınıza İstanbul'da 9 belediye başkanlığını kazanan bir teşkilatın il başkanını, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyemiz, il başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı çağırıyorum.
Aziz gönüldaşlarım, saygıdeğer hanım kardeşlerim, hepinizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı tüm inananların üzerine olsun.
Yeni bir dünyanın kuruluşu şüphesiz ki sizin alın terinizde, sizin gayretinizde, sizin el ele, omuz omuza bir sevgi toplumunu oluşturmaktan geçiyor değerli kardeşlerim.
Benim bu dünyada önemsediğim tek şey vardır. O da milletimin gönlünde yer edebilmek.
Siz de müsterih olunuz. Bu şarkı burada bitmez. Bu şarkı burada bitmez. Çünkü biz bir maraton koşucusuyuz.
Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Ve bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Aziz milletim, sözlerime çok sık kullandığım bir söylemi sizlere hatırlatarak başlamak istiyorum. Siyaseti her zaman uzun bir maraton koşusu olarak görmüştüm.
Şimdi bu uzun koşunun çok anlamlı bir noktasında 59. Cumhuriyet Hükümeti'nin Başbakanı olarak huzurlarınızdayım.
Türkiye'nin gençleri olarak bu ülkenin geleceğini ellerinizde taşıdığınızı aklınızdan hiç çıkarmayınız. Durmak yok. Koşacaksınız, koşacaksınız, risk alarak koşacaksınız, bunu böyle bilin. Bunu burada tekrar okuyorum. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Ben bu ifadelerden dolayı ona Bu işin dertlisiyim, ülkemin sevdalısıyım. Böyle küçük siyasi hesaplar içinde olmadım, olmayacağım. Milletimize efendi olmaya gelmedik. Biz halkımıza, milletimize hizmetkar olmaya geldik. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş. İçeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke. Millet yönetiyoruz, millet. Bu oyuncak değil. Olmaz. One minute. Okay. One minute. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Tevrat 6. maddesinde der ki öldürmeyeceksin. Benim için de bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. Bunu da böyle bilirsiniz. Siz konuşturmuyorsunuz. Biz bu yola merhum Menderes'in ifade ettiği gibi kefenimizi giyerek çıktık. Heyecanınızdan, coşkunuzdan, bu davaya olan sarsılmaz inancınızdan dolayı o salondaki tüm hanım kardeşlerimi, sizlerin şahsında AK Parti'nin Kadın Kolları Teşkilatı'nı bir kez daha tebrik ediyorum. Bu davaya yüreğinizi koyduğunuz için, bu Türkiye davasına kadın hissiyatını, şefkatini, nezaketini, cesaretini kattığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum.
Hani diyor ya Arif Nihat Asya, delikanlım işaret aldığın gün atamdan, yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Bu makamlar, bu koltuklar bize aziz milletimizin emanetidir. Vakti zamanı geldiğinde o emaneti gerçek sahibine, millete, gençlere teslim etmekten, devretmekten asla kaçınmayız.
Değerli arkadaşlar, biz dini yaşarız, tüccarlığını siz yaparsınız. Farkımız budur. Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. 3,5 soysuzun ardında zaharlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrtican şu sizin lehçede manası bu mu?
Partilerin gençlik organlarını siyasi partilerin bekleme odası gibi görenler gençliğe güvenmeyenlerdir. Biz sizleri yedek kulübesinde değil, ilk 11'de görmek istiyoruz.
Yemen'de, Çanakkale'de, Sarıkamış'ta, Kutul Amare'de vatan topraklarını birlikte savunan, birlikte şehit olan, birlikte gazi olan biz değil miyiz? Kurtuluş Savaşı'nın kahraman evlatları hep birlikte biz değil miyiz? Cumhuriyeti kuran ve ortak idealler, ortak hedefler doğrultusunda yüceltenler bizler değil mi?
İstiklal Marşı'nı dinlerken hepimizin yüreği kabarmıyor mu? Yemen türküsünü dinlerken hepimizin gözleri yaşarmıyor mu? İsrail, Türkiye'yi başkalarına benzetmek gibi bir hatanın içine düşmesin. Böyle bir hata işlemeye kalkmasın. Bedeli ağır olur. Herkes sussa, herkes gözünü yumsa, herkes sırtını dönse bile biz Türkiye olarak Filistin'e, Filistin halkına, Gazze'ye sırtımızı dönmeyecek, gözümüzü yummayacak, Gazze için haykırmaktan vazgeçmeyeceğiz.
Gençler, 2071 Rabbim lütfederse bizler 2023'ü inşallah sizler de 2071'i inşa edeceksiniz. Partimizi kurarken, kurucular kurulumuzu oluştururken samimiyetle kadın dedik. Teşkilatımızı oluştururken, Türkiye genelinde örgütlenirken, 3 Kasım seçimlerine girerken seçim beyannamemizde, milletvekili listemizde aynı şekilde kadın dedik. Kadın hakları dedik. Hanım kardeşlerimizin hak mücadelesi dedik.
Cumhuriyet Halk Parti'nin belediye başkanı ilçesinde billboardlara ne asmış? Benim başörtülü kardeşimi evet rahibe gibi giyinmeye evet diye vermiş.
Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yalnızsam külümden yapılan bir hisar vardır.
Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor.
Uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece dedik. Ve gideceğiz gündüz gece.